Arkadaşlar hepinize merhaba. Amerika Boston ve Boston'un ortasından geçen, şehrin ortasından geçen nehrin iki kenarında yapmaya başladığım koşunun bir adacık kısmındayız. Şehir tam arkada göründüğü gibi arka tarafta gözüken Sheraton ve Hilton Otel'in yanındaki yüksek bina. Ondan sonra <clears throat> ve herkes yürüyüşte, koşuda. Güzel bir atmosferde. Cumartesi günü -2 derecelik bir sıcaklıkta. Burada kış olmamasına rağmen şu an sonbahar olmasına rağmen hava bu ısıda 24 derece, 25 derecede Türkiye, 27-26 derece Antalya, 24 derece İstanbul olduğu yerde insanların sporla ilgili bu kadar uzak kalmasına rağmen burada Boston'da Amerikalılar ya da burada yerleşmiş yabancıların hepsi spor egzersizlerini dışarıda gerçekleştirebiliyor. Demek ki ısı spor yapmamıza engel bir unsur değil. Yeter ki isteyin. Yeter ki doğru kıyafeti giyin. Üzerinde kalın bir sweatshirt yok. Burada 24 dolara satılan Under Armour'un içerisinde hafif polarlı bir kıyafeti. Onun içerisinde termal bir tişört, uzun kollu. Bir de bir tişörtüm var. Altında da şöyle taytımla birlikte koşuya çıktım. Son derece rahat bir şekilde koşumu gerçekleştiriyorum. Hatta terliyorum bile diyebiliriz. 5 pace'te koşuyorum. 5 5-15 çok hızlı değil. Ancak böyle bu şekilde montlu olan arkadaşların yanında terleyerek koşuma ve tempoma devam edebiliyorum. Burnumun kızarmış olmasına rağmen. Evet, ısı sizin spor yapmanıza engel değil arkadaşlar. Yeter ki bu bilinçte olun. Şortla koşan bir arkadaşımız bile karşıdan geliyor. <laughs> Demek ki her türlü koşabiliriz, her türlü ısıda koşabiliriz. Hoşça kalın.